Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler dilerim. on Aralık Pazar İzmir At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün İzmir'de gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat üç buçukta dördüncü koşula ikinci altılı ganyan başlar. Arkadaşlar, yorumlama geçmeden evvel şunu belirteyim. Bugün İzmir yorumlarından biraz gecikme oldu. Teknik sıkıntım desek, arızam desek arkadaşlar bilgisayardan dolayı, ona dolayı hepinizden özür diler. Anlayışınız için teşekkür ederim. Geçelim İzmir yorumlarımıza. Arkadaşlar, saat ikide birinci koşula birinci altılayan başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar, ben burada ilk sırada bir numara Başperi diyeceğim. Muhammed Bilgin'le. Takip atımdır. Daha sonra yedi numara Prenses Büşra diyeceğim. İbrahim Sefa Söğüt'le. sekiz numara Voda diyeceğim. Mustafa Çiçek'le. Arkadaşlar bir, yedi, sekiz bu üç safkan orta ölçekli kupu yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. bir, yedi, sekiz. Bir gün arkadaşlarımız bu takip atımı olan Ali Yıldız'ın bindiği iki numara Can Medya'yı büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Prenses Büşra gelip kazanabilir. Sonra da A G F'nin yanına niye dört tane, üç tane rakip önerdin? Bana sistemde bulunmuyorsunuz. Takip atımdır arkadaşlar. Şimdi ben banko tercihimi başka yerde kullandım. Ondan dolayı. Yoksa mis oynayan arkadaşlarımız, dinleyen arkadaşlarımız Prenses Büşra zaten yüzde kırk beş A G F almış. Değerlendirebilirsiniz. Arzu sizindir. Saat iki buçukta ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Handikap on beş. üç ve yukarı. İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Garvais Kendi. Ali Yıldız'la. Daha sonra bir numara Bird Rose. Adem Ceylan'la.
dört numara She's the Show Nevzat Avcı'yla. beş numara Menas Muhammed Bir Bilgin'le. Bu dört safkan iki, bir, dört, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. üç numara Lady Rem Mertcan Çelik'le ve altı numara Smerna Romansı Halit Gökçe'yle değerlendirebilirsiniz. Saat üçte üçüncü koşu. Birinci altıdan üçüncü ayağıdır. Şartlı beş, dört yaş Araplar, bin altı yüz metre kum. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben banko tercihimi bu ayakta kullanacağım. Yalnız özellikle şunu belirteyim ki şimdi ben burada banko tercihimi kullanmamış olsaydım buradaki bütün safkanlar benim takip atımdır arkadaşlar. Bir yerde mecbur risk alacaktık. Ben riski burada aldım. Ayırabilirsiniz takipçilerim. Devamlı ise alternatif banko. Nasıl devamlı önerdim. Her zaman da söylemişimdir. Takip atımdır. Ardahan Bursa'da takip atımdır. Bu safkan Bursa'da geliyor Ardahan. Altın Şimşek tekrar takip atımdır. Coşkun Tay'ı sizlere daha evvel de önerdim. Takip atım olduğunu söylemişimdir. Ha, kısacası altı safkan koşu altısında takip atımdır. Ha, ben burada ondan dolayı beş numara Önder Han, bu da takip atımdır. Kalemi beş numara Önder Han'a kırdım. Önder Han Akın Sözen'le inşallah ya, bugün bizi mahcup duruma düşmez. beş numara Önder Han Akın Sözen'le bank diyeceğim. Saat üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılayan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Handikap on dört. dört ve yukarı Araplar. bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar hepinizden özür dileyerek biraz seri geçeceğim. Çünkü saat bir. Ben bu videomu yayınlayacağım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bir sıralama vereyim. Arkadaşlar buradaki atı yedi numara Alaçatı Ağası. Daha sonra bir numara Ahmet Ali. iki numara Kral Taçı. dört numara pardon özür dilerim. dokuz numara Fadik. dokuzda on Ekürü koşar. yedi, bir, iki, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bu dört safkan. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim arkadaşlar. Kapatmaya derin götüreceğim. üç numara Atuşa. dört numara Big Boss. beş numara Yerim Toprak. altı numara Güneş Kral ve sekiz numara Oğlum Yaman diyeceğim. Yani orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız yedi, bir, iki, dokuzu değerlendirebilir. Bir oynayan arkadaşlarımız da kapatmaya deni götürecekler. Saat dörtte beşinci koşu. Birinci altıdan beşinci ayaktır. Şartlı dört, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Ecin Queen Mertcan Çelik'le alternatif banko diyeceğim. dört numara Ecin Queen Mertcan Çelik'le alternatif banko diyeceğim. İlk kez kaba kuma çıkacak arkadaşlar. Takip atımdır. Kurtelen taydır. Orijinde kaba kumu götürecek arkadaşlar.
Yabancı orijini var. dört numara Ecin Queen alternatif bankomuzdur. Güven arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği bir numara Del Carmen Özcan Yıldırım'la. Daha sonra altı numara Brave Dancer Nevzat Avcı'yla. üç numara Love Action Mehmet Bilgin'le. yedi numara Selene Mustafa Çiçek'le. Ve son olarak da dokuz numara Mildred'i Ali Yıldız'la değerlendirebilirsiniz. dört alternatif bankomuzdur. Rakip bir, altı, üç, yedi ve sekiz. Saat dört buçukta altıncı koşu birinci altılı son ayağıdır. Grup üç, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Burada ilk atım dokuz numara Marley Erhan Abdullah. Daha sonra bir numara Altıntepe Özcan Yıldırım'la. beş numara Rüzgar Barış Akın Sözen'le. Arkadaşlar bu üç safkan dokuz, bir, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. altı numara Sağlamcan Vedat Abiş'le. yedi numara Serdar Efe Mustafa Çiçek'le. dört numara Kozmos Ali Yıldız'la ve üç numara Büyük Menderes'i. Bu Büyük Menderes'e yanlışım yoksa Bursa safkan olacaktı. E, Bursa safkan arkadaşlar. Büyük Menderes'i Nevzat Avcı'yla değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bu Bursa'da gelenler yani bugün İzmir'de en azından bir iki yarış kazanırlar. Saat beşte yedinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada beş numara Nazlı ile Nevzat Avcı ile banko diyeceğim. beş numara Nazlı ile Nevzat Avcı ile ikinci altılı yayın üzerinde bankomuzdur. Saat beş buçukta sekizinci koşu Handikap on beş üç yaşlı İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar burada ilk atı iki numara Gold Cash Nevzat Avcı'yla. Daha sonra dört numara Boğutman Mertcan Çelik'le. beş numara Navtex Mustafa Çiçek'le. Arkadaşlar bu üç safkan iki, dört, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. iki, dört, beş. Bir gün arkadaşlarımız bu altı numara Coco Jumbo Mehmet Bilbilgin'le. Bundan dokuz gün evvel de sizlere önerdik. Bizim maçın duruma düşmedi. altı numara Coco Jumbo'yu Muhammed bir satış koşusu yanlışım yoksa arkadaşlar. Satış evet. Ee, Coco Jumbo'yu da değerlendirebilir. Büyük oynayan arkadaşlarımız.
Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altıların son ayağıdır. Şart üç. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada beş numara Grey Horse Bekir Mert Bırık'la alternatif bankomdur. Takip altındır. beş numara Grey Horse Bekir Mert Bırık'la alternatif bankomuzdur. Kurgusunu sona getirmek isteyen arkadaşlarımız, dileyen arkadaşlarımız iki bankoyla, dileyen arkadaşlarımız üç bankoyla kurgu kurabilir. Arzu sizindir arkadaşlar. Kurgusunu sona getirmek isteyen arkadaşlarımız beş numara Grey Horse'u banko olarak değerlendirebilir. Bir arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. bir numara Forever Rabah Ali Kaplan'la. iki numara Patriot Mert Uyar'la. üç numara Ghost Runner Muhammed Bilgin'le. dört numara Sabırlı Körpe Onur Yıldız'la. on bir numara Starman Halit Gökçe'yle ve altı numara Festen Sikörlü İbrahim Sefa Söğüt'le değerlendirebilirsiniz. beş alternatif bankomuzdur. Diğer arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. bir, iki, üç, dört, on bir ve altıyı değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansı bol olsun. İyi günler, bol şanslar dilerim.